Ben diş çekilmesiyle dişsizlik olan bölgelerde neler sorun çıkıyor onlara da bakmak istiyorum. Onunla ilgili de bir fotoğrafımız var. Onu da bir bakabilirsek eğer.
Getirelim ekrana.
Aha. Dişler korunmadı. Çekilmek zorunda kaldı. Dişi kaybettik. Ancak bu tür durumlarda diş çekilmesi sonrasında dişsiz olan bölgelerde bazı problemler çıkıyor. Çene kemik eriyor. Bir fotoğrafımız var. Onu getirebilirsek.
Hocam şu anda fotoğraf ellerinde yokmuş arkadaşlarımızın.
Peki, tamam. Bakın şöyle bir şey düşünün. Video anlamında değerlendirebiliriz. Diş çekilmesi sonrası dişsiz olan bölgede bazı değişiklikler oluyor. O yüzden dişleri de korumamız, yandaki de dişleri de korumamız anlamına gelmiş oluyor. Dişsiz bölgede bazı sorunlar çıkıyor. Diş kaybı oluyor. Kayıp olduktan sonra bölgede diş eti çekilmeleri gelişiyor. Aslında diş eti çekilmelerini hastalar çok basite indirgiyor. Ancak diş eti çekilmesinin altında asıl çene kemiğimiz eriyor. Tabii aslında çene kemik eridiği için diş eti çekilmesi meydana geliyor.
Oo. Çene kemiğin eriyince ne oluyor?
Bakın şimdi o zaman başlayalım. Bölgesel olarak çene kemiği eridi. Çene güçsüzleşti. Dayanımı azaldı. Bir darbe geldiğinde kırılma ihtimali arttı. O bölgedeki kemik erimesi implant yapımını, implant için sağlam kemik gerekiyor. Hacimsel anlamda kemik gerekiyor. O bölgedeki zorlaştı implant yapılması. O bölgedeki kemik erimesi, yanda da dişler var diye düşünün. O dişlerin etrafındaki kemikleri de eritiyor. O bölgede işlemeyen demirin paslandığı gibi düşünün. Siz o tarafı kullanmayacaksınız. Diğer tarafı kullanacaksınız. Sağlam olan tarafı, konforunuz olduğu tarafı kullanacaksınız. O tür durumlarda da kullanılmayan tarafın paslandığını düşünün. Yani plak oluşacak, taş oluşacak, diş eti hastalığı oluşacak, çene kemik eriyecek, yandaki kemiklere sirayet edecek, çene kemiğimiz güçsüzleşecek. Yani bunu lütfen hastalarımız korutmaya yönelik hareket etsinler ve taleplerini hekim arkadaşlarımıza iletsinler.
Evet.
Zaten idealist hekim arkadaşlarımız bunları bu şekilde yapmaya çalışıyorlar açıkçası.
Sadece hocam aslında bu bütün bahsettikleriniz sağlık anlamında değil, estetik anlamında da çok önemli. Yani o tombul yanaklar, ondan sonra böyle dolgun dudaklar, tombul yanaklardan kurtulup dolgun dudaklara sahip olmak istiyorsanız dişlerle bu mümkünmüş.
Evet.
Ve siz çok güzel yapıyormuşsunuz.
Evet. Şöyle ki, şimdi dişsizlik aslında aynı zamanda yanağın içe doğru çökmesi, dudağın geriye doğru kaçması demek olmuş oluyor. Yanak ve dudak ve yüz asimetrisine de sebep oluyor. Ben